Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir ispatla karşınızdayız. Çocuklar, ikizkenar üçgende böyle bir soru var arkadaşlar. Aslında soru değil de soruların içerisinde de geliyor ama özellik. Eğer ABC ikizkenar üçgense, yani AB kenarı sevgili gençlik AC kenarına eşitse, herhangi bir, bakın tabanından herhangi bir keyfi bir noktadan buraya ve buraya inen diklerin toplamı yüksekliklerine eşittir. Yani yüksekliğine eşittir arkadaşlar. Ya B noktasından ya da C noktasından çizdiğin yüksekliğe eşittir. Peki sevgili arkadaşlar, bu nereden geliyor? Bakın hemen sağ tarafta, bakın bu üçgeni güzel bir üçgenle arkadaşlar çizelim. A, B, C. Sevgili gençler, herhangi bir P noktasından buraya bir dik indirdik. Buraya da bir dik indirdik. Burası X, burası Y'ymiş. Tabi ABC ikizkenar üçgen. Bakın buradan bir dik indirdiğinizde, burası da T olsun. Bu X ile Y'nin toplamı bu yüksekliğe eşit oluyormuş. Ama neden? Hep beraber ispatlayalım. Sevgili arkadaşlar, şurası A olsun. Burası da A olsun. İkizkenar olduğu için. Öncelikle ben size diyorum ki mesela gelin bu üçgeni A ile P'yi birleştirerek bir doğru çizelim. Bakın A'dan P'yi birleştiren bir doğruyla ayırdığımızda bu üçgeni iki üçgene böldüğümüzde arkadaşlar solda bir üçgen var, sağda bir üçgen var. Soldaki üçgenin alanını söyleyin desem hepiniz biliyorsunuz. Hocam yüksekliği x, tabanı A. Harikasınız. İşte soldaki üçgen. Peki sağdaki üçgenin alanına S2 diyelim. Sağdaki üçgenin alanını söyleyin. Tabanı A, yüksekliği Y. A çarpı Y bölü 2. Sevgili arkadaşlar, bu iki üçgenin bakın S1 ve S2 alanı topladığımda tüm üçgenin alanını bulmuş olmuyor muyum? Evet. O zaman S1 ile S2'yi toplayalım. Alan ABC'yi bulalım. Bakın A'lar ortak olduğu için A parantezinde yazacağım. X artı Y bölü 2. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi soldaki üçgenin alanı ile sağdaki üçgenin alanını topladım. Tüm alanı buldum. Peki biz bu üçgenin alanı şöyle de bulabiliriz değil mi? Arkadaşlar bakın burada x artı y var, yükseklik. Yani şu x artı y ile a'yı çarpıp 2'ye bölerek de bulamaz mıydık? Bulurduk. Arkadaşlar üçgenin alanı sonuçta yükseklik çarpı taban bölü 2 değil mi? Ben a ile şu x artı y'yi çarpsam yine alanını bulurum. Çünkü bakın orası x artı y'ydi ama neden? X ile y'nin toplamı o yüksekliğe eşitti. Aha arkadaşlar bu ikisi birbirine eşit değil mi? O yüzden arkadaşlar x ile y'nin toplamı bakın buradan çıkan yüksekliğe eşit olmak zorunda. Sevgili arkadaşlar, videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.